Hmm. Peko Peko çekirge. Tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Yol ortasında futbol oynamak. Beni topla ısıttığın için özür dile. Topa tekme attım ama bu onun topu. Ha? Futbol oynamak isteyen oydu. Okul zemininde oynamak istiyorum. Ama Gian, Gian'ın umurunda olmadığı için sokakta oynamaktan üzülüyor. Ne? Biz de buna güveniyoruz. Okuyun. Nobita toptan saçmamalıydı ki bunlar başımıza gelmeseydi. Evet, onun yerine olsaydım ondan kaçabilirdim. <laughs> Onu da kaçırdı. Onu geri çekmeliyim. Duvar yaparken dikkat edilmelidir. Vurulmak sizin suçunuz. Ah. Ne? Biraz üzgün olduklarını bile söylemediler. Ah. Her şeyden pişman olsunlar. Bu iyi olacak gibi görünüyor. Ha? Bu, bu da ne? Peko Peko Grass sekiz altı hazne. Eğer sana bağlıysa yaptığın bütün tüm kötü şeyler için özür dileyecekler onlar. Şimdi düşündüğümde topa vurulduğun için suçluyorum. Ah, hiçbir şey olmaz. Ah! Heh, bunu ve Masturbasyon Apollos'u iyi kullanalım. İle ilgili. Hayır. Tek kelimeyle yapmalıyız. Ah! Oh! Ah! Bunu düşündüm, bir insan gerçekten o ne kadar kötü olduğunu daha çok görüyorum. Bunu anladığın sürece sorun yok. Bana vur. Bana vurabildiğin kadar sert vur. Ha? Ne yapılmalı Doraemon? O sana yalvarıyor. Ha? Pış! Bu ne zaman beni senin dediğin gibi vurdu? Tamam. Benim davranışım bu tür bir tavırımla ödenmez. Ah, ellerim şimdi acıdı. Ah! Hadi gidelim. Ah. Ha. Yapalım bence Doraemon. Evet.
<laughs> Kötü hissettiğine bahse girerim. Oh! Bekle bekle. Çok ileriye gidiyorsun, sakin. Durumda iyi hissetmeyeceğim. Bana bununla vur. Aa, hayır olamaz. Yalvarıyorum, bana bununla vur. Tamam. Tamam, çabuk yap. Derhal. Dikkat. Oh! Üzgünüm Doraemon. Ah, ah. Ah! Şehir geneline yayılıyorlar. Oh. Ah! Ben, ben böyle bir kötü kişi değilim. Hayır, hepsi benim hatam. Hayır, hatalı olan sen değilsin. Kötü bir kızım ben. Ah, bu çok kötü. Onları tek tek geri vermek zorundayız. Herkese birer sallayalım. Üşümüş gibi görünüyorlar. Hmm. Hadi gidip satın alalım. Daha fazla hem de. Hmm. Biraz ferfert alabilir miyiz? Lütfen eve git. Ama biraz bibere ihtiyacım var. Benim gibi bir suç müşterilerle karşılaşamaz. Ha? Mağazayı kapatmak ve gizlice çalıştırmak. Evden alalım derhal. Aa! Hmm, kendimi asacağım. Ne yapıyorsun? Lütfen beni benim kadar kötü birini yalnız bırakın. Yaşamayı hak etmiyorum. Ah, ne alakası var ya? İtaatlisin ve onurlu bir öğrencisin sen. Her testte hile yapıyorum. Ne? Sadece kendimize ihtiyacımız yok. Ben daha önce de yaptım. Birçok korkunç şeyler yaptım. Tum, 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 tum. Oo, çok şey yapmış. Ah, senden özür dilemem gerekiyor. Cihan. Eğer ona böyle bir şey söylersek seni yarıya kadar dövecek. Hayır. Aa, ne kadar aptal bir itiraf bu. Küçük bir şey. Aa, onları düşünmek kendimi kötü hissettiriyor. Herkese özür dilemem gerekir. Çok meşgul oldum. Ah.
Çok meşgul, çok meşgul. Dursun Leo. Ah, sadece bana kesin bir şey söylemek için beni durdurma. Hala özür dileyeceğim. Daha çok işi var. Ah, elli yaşındayım. Ha? Kimse beni ciddiye almayacak. Ah! Hayır yapma. Onu tutana kadar acele edelim. Ve biraz biber bul. Tamam. Aa! Ah. Beni durdurma. Kendimi kıyacağım. Yapma. Benim suçlarla ilgili adli kayıtlarım var. Şimdi bile eve girecek oldum. Benim kadar olduğu belirtilen bir adam. Aşağı nasıl hissettiğini bil. Neden polise gitmiyorsunuz ve kendinizi intihar ediyorsunuz? Ona yolu gösterdi ha. Ah. Ziyaretçiniz var. Ah. Kapı tamamen açıktı ya. Bir hırsız gelirse. Hırsız burada. Bunu size kim yaptı? Ben bir suçluyum. Bu nedenle kendimi içeri koydum. Ne? Ama gerçekten yirmi yüzlü ünlü adamı olarak bilinen kişilere kötü davrandım. Vietnam Savaşı'nı çıkarmak, fotokimyasal smog enflasyonu, her şey benim hatam. Bu iş kontrolden çıktı. Acil bir almak gerekiyor. Ah, İş nedeniyle geç kaldığım için her zaman üzülüyorum ama gerçekten her zaman... Ah. Gizlice satın aldım bu bileti. Ah. Ne? Ah! Yalan söylemeye nasıl cesaret edersin? Bu kadar pahalı bir şey nasıl yapabildin hayatım? Artık herkesin normaline dönme konusunda endişeleniyorum. Ah. Şimdi normal dönüşünüz. Ha?